Arkadaşlar iyi akşamlar. İlk videomuzda binom konusunda baştan R artı birinci terimi bulma. Dolayısıyla terimi bulduğumuzda katsayısını da bulmuş olacağız. X'in azalan kuvvetlerine göre açılımında demek X'in birinci terim olduğunu ifade ediyor. X'li terimin birinci terim olduğunu ifade ediyor. R artı birin altı olduğunu biliyoruz. O zaman R değerimiz beş olacak. Formülümüzü hatırlıyoruz. N'nin R'li kombinasyonu çarpı X üzeri N eksi R çarpı Y üzeri R idi formülümüz. Buradaki N sayısı buradaki ifade sekiz ifadesiydi. Hemen yazalım formülümüzün yerine. sekizin beşli kombinasyonu çarpı X yerine birinci terim üç x, üç x'in N eksi R'ninci kuvveti yani sekiz eksi beşinci kuvveti çarpı Y'nin ikinci terimin Y'nin R'ninci kuvveti, R yerine de beşi yazıyoruz. Düzenlersek sekizin beşli kombinasyonu çarpı üç x'in üçüncü kuvveti çarpı Y üzeri beş. Arkadaşlar sekizin beşli kombinasyonu elli altı yapar çarpı yirmi yedi x küp çarpı Y üzeri beş. Bizden istenen elli altı çarpı yirmi yedi sayısı, o da bin beş yüz on iki. Sadece katsayı istediği için terim istemiyor. Katsayı istediği için önündeki katsayının bin beş yüz on iki olduğunu buluyoruz.